Herkese merhaba arkadaşlar. Zeray G R O halka arzının onaylı izahnamesi de yayınlandı. Dün bir video paylaşmıştım Zeray G R O'nun ilk incelemesine dair. Akşam onaylı izahnanameyi de inceledim. Biraz şirket bilgilerini araştırdım. Şimdi hep beraber bir halka arzı değerlendireceğiz. Halka arza katılmalı mıyız, katılmamalı mıyız? Herkesin kafasındaki soru işaretlerini giderebileceği bir video olacağını tahmin ediyorum. Halka arzı şimdi bir değerlendirelim. Onaylı izahnamesiyle birlikte kesinleşmiş tüm rakamlara bakalım. on üç T L'lik bir halka arz fiyatı var. yüzde yirmi nokta sıfır yedilik bir iskonto ile bu fiyat bulunmuş. Her halka arzda olduğu gibi yaklaşık yüzde yirmi yüzde yirmi beş civarı iskonto ile bu fiyatları belirliyorlar. Bu fiyatları araştırma firmaları belirliyor. Verdikleri rakamlara göre bulunan bu fiyatlar ne kadar doğrudur tam olarak bilemiyoruz tabii ki. Bu fiyat tespit tutanakları yayınlanıyor. Ancak yine de ben bu fiyatların hiçbirinin doğru şekilde belirlendiğine inanmıyorum. yüz elli altı milyon sekiz yüz bin lot var halka arz olan. Bu lotların yüz on altı milyonu sermaye artırımı şeklinde geliyor. kırk milyon sekiz yüz bin lotunu da Zeray G O'nun sahibi satış yöntemiyle bu halka arza eklettiriyor. Şirketin yüz on altı milyonluk lotluk bir sermaye arttırımı olacak. kırk milyon sekiz yüz bin notu da ortak satış şeklinde olacak. Halka arzın dağıtımı yüzde elli yurt içi bireyseli, halka arzın yüzde ellisi de yurt içi kurumsala dağıtılıyor. Şimdi burada şöyle bir şeye dikkat etmenizi ben Şimdi burada şöyle bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Geçmiş halka arzlarda da şirket eğer kendisine güveniyorsa ve geleceğe dair değişik yerlerden kendisine yatırımcı çekmek istiyorsa genelde yurt dışı kurumsala da buralardan pay ayrılıyor. Ancak daha böyle hani halka arz olanında borcumuzu kapatalım, satış yapmak isteyen ortaklar satış yapsın, çıksınlar da yani bir döngü yaratalım diye düşünenler genelde yurt dışı kurumsala bu şekilde pay ayırmıyor. Çünkü yani bu firma için ben yurt dışından e, talep geleceğini pek tahmin etmiyorum. O yüzden burada da yurt içi kurumsala yüzde elli, yurt içi bireysele de yüzde elli. Yurt içindeki bireysel zaten her türlü halka arzlara e, talepte bulunuyor. Yurt içi kurumsal da alıp ilk günlerde keselerini doldurabilecekleri halka arzlar oluyor bunlar onlar için. Halka arz ile ilgili kendi yorumumu videonun ilerleyen kısmında yapacağım gene videonun içinde. Devam edelim biz şimdi verilerine. Katılım endeksine uygun bu halka arz. Nasıl uygun katılım endeksine diye soranlar var. Sonuçta krediyle bir şeyler alıyorlar. Krediyle bir şekilde e, bu evler satılıyor. Katılım endeksinin kuralları tamamen dini kurallarımızla aynı şekilde örtüşmüyor. Bunu e, dini kurallara göre bu katılım endeksini takip edenler yanlış yapıyorlar. Kendilerini kandırıyorlar. Bu katılım endeksinin kurallarını bir açsınlar, baksınlar. Bir de dinimizin kurallarına baksınlar. Bunlar örtüşen şeyler değil. Sadece e, dinimize göre faiz haramdır, e, katılım endeksine uygun bu demek ki haram değil diye katılanlar yanlış yapıyorlar. Çünkü bu katılım endeksine uygunluk içerisinde faiz oranları var. Sadece belli bir miktarların altında kalması gerekiyor. Ancak dinimizde öyle bir kural yok biliyorsunuz. Hani yüzde yirmi faiz alırsan haram değildir, yüzde yirmiyi geçerse haram olur gibi bir şeyler yok. Katılım endeksini kendini kandırmak isteyenler için yapılmış bir endeks olarak bulurum ben. Bu benim şahsi görüşüm.
Talep toplama tarihleri on, on bir, on iki Aralık Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri. Önümüzdeki haftanın son üç günü büyük ihtimalle bir sonraki hafta Çarşamba günü gibi işleme başlar diye tahmin ediyorum. Tabii ki burada tek halkaarz olması çok güzel. Piyasa değeri sadece iki milyar T L olan tek bir halkaarz. Bu onun olumlu yanı tabii ki. Fiyat istikrarı planına bakalım. Ortak satışı ile elde edilen fonun, yani bu kırk milyon sekiz yüz bin notun gelirinin tamamı, sermaye arttırımı ile gelen fonun yüzde yirmisi, yani yüz on altı milyon notun da buradan elde edilen fonun da yüzde yirmi yedisi ile on beş gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor. Yani halkaarz fiyatının altına fiyat düşerse eğer ilk işleme başladıktan sonraki on beş gün boyunca biz buradaki bu fonla alım yapabiliriz diyor. Yani alım yapabilir de yapmayabilir de, bu sadece bir planlanmaktadır. Bu alımı yapması da halkaarz fiyatının üstüne tekrar fiyatı çıkartacağı ya da fiyatın artış yönünde bir, e, olumlu yansıyacağı anlamına da gelmiyor. Şimdiye kadar da pek çok bu şekilde yaşanan fiyat istikrarında da çoğunlukla yukarıya çıkmadı. Daha çok aşağıya düşmeye devam etti. Sadece aşağı düşüş hızı azaldı. Bu tarz fiyat istikrarı uygulandığında da yanında fazla çok alıcı olmuyor. Bırakıyorlar. Şirket madem almak istiyor alsın diye. Şirketin de işine geliyor sonuçta. On üç liraya şirketi satmış. on iki liraya, on bir liraya, on liraya şirketi tekrar, yani bir hafta sonrası geriye alma imkanı oluyor. Şirket için de iyi bir şey ama tabii ki herkes bunu uygulamıyor. Bu sadece planlanmakta olan bir şey. Burada planlanmaktadır değil de fiyat istikrarı sağlanacaktır diye bir metin olsa o zaman halkaarz fiyatının altına düştüğünde o kurallar gereğince alım yapması gerekiyor. Şart. Burada ancak bir plan var sadece. İstediği yerden de alım yapabilir. Dediğim gibi on üç T L'nin altında on iki doksandan da alabilir. on liradan da alabilir. beş liradan da alabilir. Almayabilir de dediğim gibi. Halkaarz fonunun kullanım alanları maalesef taslak izahname ile aynı. Değişmemiş. Zaten çok köklü de bir firma değil. Çok uzun yıllara dayanan bir geçmişi yok. Burada da halkaarz fonunun yüzde yetmiş beşi ila yüzde altmış beşini yüklenici firmalara hak ediş ödemeleri olarak kullanacak. Yani bu inşaatları yaparken beraber çalıştığı taşeron firmalara, inşaat firmalarına borçlarını ödeyecek. Bunu hak ediş ödemeleri diye farklı bir isim altına koymuşlar. Yani bu tamamen borç ödemesi. yüzde otuz ila yirmi arası yeni projelerin finansmanı, yüzde on ila sıfır finansal borçların ödenmesi. Zaten borcunu ödedin, daha ne ödüyorsun? yüzde beş ila sıfır işletme sermayesi. Yani şurası güzel. Keşke yeni projelerin finansmanına daha fazla pay ayrılsaydı. Bu hak ediş ödemeleri daha şirketin kendi içerisinden, geçmişten olsaydı, bu hak ediş ödemeleri şimdiye kadar yapılmış olsaydı. Evet ama halka arzlarımız böyle maalesef. Halka arzlar böyle geliyor karşımıza. Ortak satışlarıyla. Ortaklar şirketi satmak için böyle bir yöntem buluyor ya da bu şirketler borçlarını ödemek için böyle bir yöntem buluyor. Ama aslında bu halka arzların yöntemi, şirketin belli bir pazarı vardır ama kapasitesi yetmiyordur. Kapasitesini, sermayesini artırmak için Bir şirketin bir kısmını halka açar ve böylece şirket yeni elde ettiği bu nakit girişiyle birlikte üretimini arttırır, pazarlamasını daha da arttırır, satışlarını arttırır. Şirketin ortakları da daha fazla kazanır. Yeni giriş yapan halk da, yani halka arzla birlikte yeni alınan notların sahipleri de, yeni ortaklar da bu şirketten para kazanır. Böyle olması gerekir. Bizde böyle olmuyor. beş senedir böyle olmuyor. beş senedir de halka arzlardan iyi para kazanıyoruz. Düzen böyle. Kötü mü? Yani borsamız için evet kötü bir şey. Yani bu tarz şirketlerin borsaya giriyor olması. Biz bu halka arzlardan ilk günlerinde para kazanıyoruz. Paramızı kazanıyoruz. Çıkıyoruz. Bir daha da kolay kolay ben bu şirketlere bakmıyorum açıkçası. Bu tablonun hemen altında şurada halka arza katılabileceğiniz aracı kurumlar bulunuyor. Videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz. Ben bu tabloyu YouTube'da gönderiler kısmında da paylaşacağım. Ayrıca X ve Telegram sayfalarımda da bu tablo olacak. Biliyorsunuz zaten halka arzlar başladıktan sonra Telegram sayfamdan an ve an, seans içi, seans öncesi, seans sonrası verilerini paylaşıyorum. Tablolarla değerlendirme yorumlarımızı da yapıyoruz. Nerede artık tavan bozabilir? Yönü ne olabilir? Kim alıyor? Kim satıyor? Kimin iştahı vardır? Kim daha önce almış ve artık çıkmak istiyor? Nerede tavan bozabilir? Hepsini orada değerlendiriyoruz. Ve halka arzların ilk günlerinde en iyi kazançları elde etmeye çalışıyoruz. Telegram sayfamın linki videonun açıklama kısmında olacak. Katılımcı sayısına bakalım. Kaç katılımcı olabilir? Bu halka arzda kaç lot dağıtım yapar? Ne kadarlık bir talebimiz karşılanabilir? Halka arzın yüzde ellisi bireysele ayrılmıştı. Şimdi ilk Doft Robotik'le üç yüz elli binle başladık. Sonra Ecogreen'de dört yüz binin olduğu sayı ve son iki halka arzda Vakfı Powell'da da pek çok kişi piyasa değeri yüksek olan bir halka arza katılmayacağım demesine rağmen yedi yüz bin liraya yakın bir katılım gelmişti. Burada tabii ki psikolojik olarak bir G Y O şirketi olması bireysel yatırımcıyı üzerinde bir baskı yaratıyor. Daha önce ilk günlerine taban olan G Y O'lar vardı. Bu yüzden psikolojik olarak G Y O olması etkiliyor. Borsamızda ne kadar G Y O şirketleri güzel kazançlar elde etse de ilk halka arz olarak G Y O psikolojik olarak bir yatırımcıyı etkiliyor. Onun haricinde tabii ki bu kadar yüksek borç ödemelerinin olması, şirketin çok uzun dönem geç-, bir geçmişi olmayışı, projelerine baktığımızda şirketin, şirket normal evler yapmıyor. Genelde güzel böyle lüks siteler yapıyor ve çoğunlukla da Arap para yurt dışına satışları vardı. Geçtiğimiz senelerde de biliyorsunuz yurt dışı konut satışları bayağı yüksek oranlardaydı. Bu oranlar bayağı azaldı. Yani yeni projelerini satmakta bu konuda sıkıntı yaşayabilirler. Geçmiş projeleriyle ilgili hikaye var. Ortalıkta dolaşan, internette dolaşan. Bunların hiçbiri resmileşmemiş dedikodular. İşte çalışanlar maaşlarını alamadı, battı mı, satış ofisi cevap vermiyor gibi şeyler. Ancak hiçbiri doğrulanmış, onaylanmış bir veriye ulaşamadım tam olarak. Bazı yerel gazetelerde Bazı şikayet forumlarında bu tarz şikayetler, şeyler mevcut. Ancak dediğim gibi ben bunları resmi olarak onaylayamadım. Bunlardan dolayı evet biraz katılım daha düşecektir tabii ki. Olumsuz yanlarına baktığımızda dediğim gibi borç ödemeleri, şirketin çok köklü bir şirket olmayışı, bu tarz dedikodular, bir G O şirketi oluşu gibi olumsuz yönleri var. Olumlu yönlerine baktığımızda da tek halka arz olması olumlu. iki milyar T L'lik bir halka arz büyüklüğünün olması, piyasanın bu halka arzı alıp rahatlıkla götürebileceği bir halka arz olması olumlu. Yurt içi kurumsalın elinde yüzde ellilik bir pay olması, bu da olumlu. Yurt içindeki daha toplu kalacak bu paylar. Dışarıdan pay almak için bir aksiyon yaratma şeyine çok girişmeyebilir yurt içindeki kurumsallar. Ellerinde zaten iyi bir pay olacaktır diye tahmin ediyorum. Bir önceki halka arzların işte Dof Robotik'in, Ecogreen'in çok iyi gitmesi, piyasa değeri çok yüksek olan iki halka arzın aynı anda verilip dokuz milyar T L'nin üzerindeki bir piyasa değeriyle büyük ortak satışları olan iki halka arz iki üç tavan gene gitmesi ve yatırımcısına para kazandırması. Bence bunlar olumlu olarak bu halka arza gelen senaryolar. O yüzden ben gene bu halka arzda beş yüz altı yüz bin civarı bir katılım olmasını bekliyorum. Yani iki bin liraya yakın bir talep karşılanabilir. Burada bir önceki Paul ve Vakfa'da bile altı bin yedi bin liralık sekiz bin liralık e, pay dağıtımları gerçekleşmişti. Burada bile hani düşük katılımlar olabilir demiştim. Hani halka arza katılır ama bir buçuk iki bin lira atar, üç bin lira atar. Deneyim göreyim amaçlı. Bu halka arzda öyle bir durum yok. Çünkü zaten düşük paylar veriyor. O yüzden talep sayısı yüksek olup düşük payda e, lot talep edenlerden dolayı isteyen istediği kadar lotlar verme durumları olabiliyor o tarz büyük halka arzlarda ama burada öyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü dediğim gibi zaten miktarlar düşük. Burada da kalkıp beş yüz lira bin lira atmaz kimse. bin lira atan iki bin liraya da atar. Katılımcı sayısı da olarak bu talebin karşılanmasını bekliyorum şahsen. Yani bu kadar olumlu ortam varken evet kötü bir halka arz dahi olsa yani bir milyar T L'yi bireyselin karşılayabileceğini bekliyorum. Kurumsalın da tabii ki karşılayabilmesini bekliyorum. O yüzden ben bu halka arzda olumsuz bir başlangıç beklemiyorum. Ben bu halka arza katılacağım. Ben bu halka arzdan para kazanabileceğimi düşünüyorum. Bir önceki Vakıf Faktoring ve Pasifik Holding halka arzlarında değerlendirme videosunda bu şekilde değerlendirmiştim. iki üç tavan alabilir diye paylaşmıştım. Aynen öyle oldu. Ondan önceki Ecogreen halka arzında da yüksek potansiyel beklediğimi, çok uzun bir tavan serisi beklediğimi de paylaşmıştım. Orada da aynı şekilde oldu. E burada da Zeray G O'da da açıkçası ben bir tavan serisi bekliyorum yine. Yani bir e, beş altı tavan serisi olabilir diye düşünüyorum. Burada ilk günlerde satış yaparsa bireyseller daha çok, dediğim gibi G O olmasından dolayı ikinci, üçüncü günü belki satış yapanlar çıkacaktır. Ama kurumsalların biraz daha fazla tutmasını bekliyorum açıkçası. Bence bu şekilde küçük bir halka arzı bulurlar. Bence alıp götürüp Yukarılarda artık gelmek isteyen bireysele orada verirler. Öyle oluyor çünkü. İlk günlerde on üç T L'yken almayan bireyseller bu halka arz yirmi lira yirmi beş liraya çıktığı zaman almak için sıraya giriyorlar. O zaman da kurumsal onlara satıyor orada. Bunu yapmayın. Giden trenin arkasına tutunmaya çalışmayın. Bu size zarar, zarar verir. Tavanda ya da tabanda olan hisseye emir girmeyin. Bunu defalarca söylüyorum. Tabandaysa bir hisse elindeki malı satmak için satış emri girdiyseniz o tavan çözülmeyecektir eğer kötü gidecekse zaten. Eğer o tahtayı biri alıp yukarı götürecekse zaten sizin malınız tabanda satılmış olacak ve fiyat bir anda yukarıya gidecek. Yine zarar etmiş olacaksınız. Tavanda olan tahtada da almak için sıraya girdiğinizde yani alamayacaksınız. Çünkü sizden çok daha önce nanosaniyelerle işlem yapanlar, bu tahtayı götürenler oraya zaten alış lotlarına giriyorlar. Size sıra gelmez. Ne zaman ki o tahtayı artık çökerteceklerdir. Bu alanlar malları satacaklardır. O zaman sizin emriniz orada gerçekleşir tavanda. Ondan sonra zaten artık fiyat çökmüş demektir. Tahta tabana iner ya da taban taban gitmeye başlar. Siz en tepede almış olursunuz. Tavanda ya da tabandaki tahtalara emir girmeniz çok yanlış bir hareket. Bunu yapmayın. Halka arzla ilgili paylaşacaklarım şimdilik bu kadar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında olan Telegram sayfamdan tüm ayrıntılarını anlık değerlendirmelerle takip etmeye devam edeceğiz. Halka arzın önemli anlarında da gün sonu videolarıyla da YouTube kanalımda video ile birlikte sizlerle olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.